Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda render token analizi yapacağım. Dilerseniz analizime geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. E, render token e, son zamanlarda e, güzel bir yükseliş gerçekleştiriyor. Burada Ocak ayından itibaren e, kırk sent seviyelerinden e, başlattığı yükseliş trendini hala devam ediyor. E, burada ilk etapta e, yedi Şubat tarihinde iki dolar on dokuz sent seviyesini e, test etti. Buradan girdiği düzeltmede alttaki önemli majör desteğimizden e, doksan sent seviyelerinden itibaren ise yeniden bir yükseliş trendi trendine girdiği görülüyor. Burada da bugün e, önemli bir fiyat hareketi e, görüyoruz Render Token'da. E, indikatörümüzün e, alt desteğine hemen hemen üst desteğine de hiçbir şekilde temas etmeden yukarı yönlü sert fiyat hareketleri görüyoruz Render'da. E, bugünkü fiyat hareketi, dünkü ve bugünkü fiyat hareketlerinde burada Fibonacci sıfır üç yüz seksen iki seviyemizi e, aşmayı başardı ve bu seviyenin üzerinde bir kapanış gerçekleştirdi. Kapanış dün e, iki dolar seviyelerinde geldi. iki dolar iki sent seviyesinde geldi ve bugünkü fiyat hareketlerine baktığımız zamansa tam Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz seviyesi olan iki dolar otuz sekiz sent seviyelerine kadar bir yükseliş gerçekleştirdiği görülüyor. En yüksek bugün iki dolar otuz dokuz sent seviyesini gördü Render Token. E, bu seviye güçlü bir e, direnç olarak düşünülebilir. E, Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz seviyesi üzerindeki kapanışlar neticesinde ise yukarı yönlü yine sert hareketler görmemiz mümkün. E, bu durumda da iki dolar yetmiş sent ve üç dolar seviyeleri ilk hedeflerimiz olacaktır. E, burada ama Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz seviyesi olan iki dolar otuz sekiz sent seviyesine mutlaka dikkat etmek gerekiyor. Buradan bir miktar geri çekilmeler söz konusu olabilir. Ancak dediğim gibi bu seviye üzerinde günlük ve dört saatlik kapanışlar gelmesi durumundaysa iki dolar yetmiş sent ve üç dolar ve hatta yukarıda dört dolara kadar e, sert fiyat hareketleri ilk etapta görebiliriz. Yani Render Token çok yukarı yönlü, çok sert şekilde yükselen bir e, token. Düşüşleri de biraz e, sert oluyor. Ancak şu anda güzel bir yükseliş trendi söz konusu burada. E, desteklerimize gelecek olursak da burada bir dolar elli sent seviyesi önemli bir destek. bir dolar altmış sent ve bir dolar elli sent seviyeleri e, bizim e, günlükte önemli desteklerimiz. E, ancak şu andaki bu son yükselişi ele aldığımızda ise e, burada iki dolar on yedi sent ve bir dolar doksan altı sent seviyeleri yakın desteklerimiz olarak düşünülmelidir. E, momentuma baktığımız zamansa burada e, on Nisan tarihinden itibaren güçlenen bir momentum e, söz konusu. Long yönlü güçlü bir momentum söz konusu ve e, momentumumuzun giderek daha da güçlendiği, kuvvetlendiği görülüyor şu anda. E, kilit seviyemiz şu anda iki dolar otuz sekiz sent seviyesi. Bu seviye üzerinde kalınırsa yukarı yönlü daha sert fiyat hareketleri görmemiz mümkün olacaktır.
E, ancak iki dolar otuz sekiz sent seviyesi aşılamazsa da buradan bir miktar gevşeme söz konusu olabilir. Ve bu durumda da iki dolar on yedi sent, bir dolar doksan altı sent seviyeleri ilk etapta dikkate alınmalıdır diye düşünüyorum ben. Şu anda Render Token ile ilgili aktaracaklarım bu kadar. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna dokunmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.